Eller havada. Karagöz'üm, yar bana bir eğlence medet. Yar bana bir eğlence, aman aman.
Ya Karagöz, Hacivat, defol git artık şuradan.
Karagöz'üm, Karagöz'üm.
Ne var, ne var, kel kafalı?
Karagöz'üm, yarı bana bir eğlence.
Kafana gelecek şimdi düdüklü tencere.
Karagöz'üm, Karagöz'üm, yar bana bir eğlence medet.
Alayım, nereden alayım? Para ver alayım.
Ya o parayla alınan bir şey değil, siper önünde.
Siper önünde mi? Aldım.
Ya o Karagöz'üm, bana verme, koy.
Ha, koy.
Siper düşmandan saklanmamız için olan yükselti.
Tamam, tamam.
Heh, şimdi düşün. Karşıdan düşman askerleri geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor, geliyor.
Geliyorlar mı?
Geliyorlar tabii.
Allah.
Heh, şimdi ne yapacaksın?
Ay, üzerimize düşeni yapacağız tabii Hacı amca.
Tamam, aferin Karagöz'üm. Neymiş o?
Ya orada durulur mu? Kaçacağız be.
Ya o Karagöz'üm, kaçmak yok ya.